Başımızı kaldırıp gökyüzüne baktığımızda artık sadece yıldızları görmüyoruz. İnsanlık, başımızın beş yüz elli kilometre üzerinde sessizce çalışan devasa bir dijital sinir sistemi inşa etti. Starlink ve benzeri alçak yörünge, L E O takım yıldızları sadece interneti hızlandırmıyor, fizik kurallarını ve iletişim mühendisliğini sınırlarına kadar zorluyor. Eskiden uydular otuz altı bin kilometre uzakta sabit bir noktada asılı kalırdı. Şimdi ise saniyede yedi nokta beş kilometre hızla hareket eden binlerce uçan yönlendirici, router ile karşı karşıyayız. Birbiriyle lazerlerle konuşan, milisaniyeler içinde veri paketlerini kıtalar arası taşıyan bu sistemler mühendislik tarihinin en karmaşık yapılarından biri. Ancak her karmaşık sistemin bir kırılma noktası vardır. Bu sistemler gürültüye karşı ne kadar dayanıklı? Bir uydu terminali, milyonlarca radyo dalgası arasından doğru sinyali nasıl ayırt ediyor? Ve en önemlisi, fizik kuralları bu iletişimi koparmak isteyenlere karşı nasıl bir avantaj sunuyor? Bugün QuevaTech'te işin mutfağına, yani R F, radyo frekansı katmanına, anten teorisine ve sinyal işleme algoritmalarına derinlemesine bir dalış yapıyoruz. Hazırsanız frekansları taramaya başlayalım. Bir uydu iletişimini anlamak veya onu devre dışı bırakmak, jamming istiyorsanız, bilmeniz gereken ilk kural fizikteki ters kare yasasıdır veya inverse square law. Sinyal gücü mesafenin karesiyle ters orantılı olarak düşer. Starlink uyduları yeryüzüne çok yakın olduğu için sinyal güçleri teorik olarak yüksektir. Ancak iletişim mühendisliğinde her şey tek bir orana bakar. S N R veya sinyal gürültü oranı. Bir terminalin veriyi çözebilmesi için uydudan gelen sinyalin ortamdaki arka plan gürültüsünden belli bir seviyede yüksek olması gerekir. İşte jamming dediğimiz olay aslında bu matematiksel oranı bozmaktan ibarettir. Yerdeki bir gürültü kaynağı, jammer, alıcı terminale uydudan çok daha yakındır. Fizik kuralları gereği terminalin yanı başındaki zayıf bir verici bile uzaydaki güçlü bir uydudan daha baskın gelebilir. Bunu şöyle hayal edin. Bir konserdesiniz ve sahnedeki sanatçıyı, yani uyduyu duymaya çalışıyorsunuz. Ama hemen yanımızdaki koltukta oturan biri, yani jammer, sürekli bağırıyor. Sanatçının sesi ne kadar güçlü olursa olsun, yanınızdaki gürültü kaynağı sizin duyma eşiğinizi, yani noise floor yükseltir ve veri akışı kesilir. Peki modern mühendislik bu fizik kuralını nasıl yeniyor? Cevap, mekanikte değil, elektronikte gizli. Eski nesil çanak antenleri hatırlarsınız. Uydunun yönüne bakmak için motorlarla fiziksel olarak dönmeleri gerekirdi. Ancak yeni nesil LEO terminallerinde, yani phased array antenlerde hareket eden tek bir parça bile yoktur.
Peki, sabit duran bir tepsi gökyüzünde hızla hareket eden bir uyduyu nasıl takip eder? Buradaki sihir, yapıcı ve yıkıcı girişim, constructive ve destructive interference ilkesidir. Antenin üzerinde binlerce küçük, minyatür anten elemanı bulunur. Her bir eleman, sinyali milisaniyenin çok küçük dilimlerinde geciktirerek, faz farkı yaratarak gönderir. Bu küçük dalgalar havada öyle bir birleşir ki belli bir yönde birbirlerini güçlendirirler. Beamforming. Diğer yönlerde ise birbirlerini sönümlerler. Yani mühendisler matematiği kullanarak sinyale havada yön verir. Anten fiziksel olarak düz dursa da elektronik olarak bakış açısını saniyede binlerce kez değiştirebilir. Bu, bir el fenerinin ışığını feneri hiç oynatmadan sağa veya sola bükmek gibidir. İşte bu teknoloji sadece uyduyu takip etmekle kalmaz. Aynı zamanda sistemin savunma kalkanını da oluşturur. Gelin şimdi o yan koltukta bağıran adam örneğine geri dönelim. Eğer kulağınız, yani anteniniz standart bir anten olsaydı her yönden gelen sesi eşit duyacak ve sağır olacaktı. Ama phased array antenler akıllıdır. Sistem gürültünün, jamming sinyalinin hangi açıdan geldiğini tespit eder. İşlemci anten üzerindeki binlerce elemanın faz ayarlarını anlık olarak değiştirir. Bu değişim öyle bir hesaplanır ki antenin duyarlılık haritasında tam da gürültünün geldiği yönde derin bir boşluk oluşur. Buna mühendislikte nulling yani sıfırlama veya uzamsal filtreleme, spatial filtering denir. Bunu en basit haliyle şöyle anlatabiliriz. Topraktaki çukur analojisi. Evinize doğru akan zararlı bir sel suyu, gürültü var. Mühendisler bu selin geldiği yöne matematiksel bir çukur kazar. Su bu çukura dolar ve eve ulaşamaz. Anten o yöne karşı tamamen kör ve sağır hale gelir. Saldırgan yani jammer gücünü ne kadar artırırsa artırsın, anten o yöne bakmayı reddettiği sürece sistem etkilenmez. Bu, gürültülü bir odada sadece gürültünün geldiği yöne kulağınızı tıkayıp diğer kulağınızda karşınızdaki kişiyi duymaya devam etmenize benzer. Bu teknoloji modern iletişimin en büyük savunma hattıdır. Ancak R F dünyasında sinyali duymak yetmez, onu anlamlandırmak gerekir. Starlink gibi sistemler T D M yani zaman bölmeli çoklama kullanır. Bu ne demek? Uydular ve terminaller veriyi göndermek için mikrosaniyelerle ölçülen çok hassas zaman dilimlerine uymak zorundadır. Bu senkronizasyon için terminallerin kendi konumlarını ve evrensel saati kusursuz bilmesi gerekir. İşte bu noktada sistem dışarıdan gelen G P S bölü G N S S sinyallerine bağımlıdır. Eğer bir dış etken terminale sahte G P S sinyalleri gönderirse, spoofing, terminal nerede olduğunu şaşırır.
Konumunu yanlış hesaplayan bir phased array anten, elektronik hüzmesini, beam, yanlış yöne çevirir. Uydu oradadır ama anten boşluğa bakıyordur. Buradaki mühendislik çözümü ise yazılımsaldır. Modern terminaller artık sadece G P S'ye güvenmiyor. Uyduların kendisinden gelen sinyallerin Doppler kaymasını analiz ederek G P S olmadan da kendi konumlarını doğrulayabiliyorlar. Yani donanım kandırılsa bile matematik ve yazılım gerçeği bulabiliyor. Gördüğünüz gibi uzaydaki bu devasa ağ sadece gökyüzünde süzülen metallerden ibaret değil. Bu, fizik kuralları, gelişmiş matematik, R F mühendisliği ve yazılımın muazzam bir dansı. Gürültü her zaman olacak. Sinyali bozmak isteyen fiziksel engeller veya parazitler her zaman var olacak. Ancak mühendislik, gürültünün içinde sinyali, kaosun içinde düzeni bulma sanatıdır. Çukurlar kazarak gürültüyü yok saymak, fazları kaydırarak ışığı bükmek, işte Deep Tech'in büyüsü budur. Eğer bu tarz derinlemesine teknik analizler, R F dünyasının gizemleri ve mühendislik harikaları ilginizi çekiyorsa, videoyu beğenmeyi ve QuevaTech topluluğuna katılmayı unutmayın. Sinyaliniz güçlü, S N R'ınız yüksek olsun, görüşmek üzere.